İlk haftadan seni seviyorum diye. Bu tam bir gerizekalı. Bayılıyorum ben.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? İlişkiye isim koymak istemeyen adam mı? İlk haftadan seni seviyorum diyen adam mı?
Bu ilişkiye isim koymak istemeyen insanları konuşabilir miyiz lütfen? Lütfen.
Lütfen konuşalım. Hemen açıyoruz bu dosyayı.
Büyüsü kaçacak diye korkuyorum. Ben kendimde bazı şeyleri göremiyorum. Ben seninle sexual bir attraction hissetmiyorum ama sexual bir şey yaşamak istiyorum. Layıkıyla yalnız kal abi.
Yaş.
Kimseye bulaşma abi. Yani böyle saçmalıklarla insanlar ilişki yaşamak isterken, seninle flört etmek, seni tanımak isterken, sana vakit, emek ve sevgi ayırmak isterken ona gelip de
Yorma. <laughs>
sen git onu aynaya yap her sabah. Hmm, kendimle bir ilişkiye hazır değil. Yolun açık olsun, isim koymayan adam. Hadi bay bay. O toksik heyecanını diğer Denyo'ya binlerce kere tercih ederim. Biz birbirimize denk iki aptalız, anladın mı? Çünkü benim de bazen içimden geliyor. Bazen bir insanla tanışıyorum, o gün içinde onu seviyorum abi ben. Bu salağı çok sevdim. Nerede o?
Nerede o salak ilk haftadan seni seviyorum diyen?
Gelebilir gerizekalı ve